Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videom. Bakın buraya ne yazmış ablam, güzelcik ablam.
Şöyle göz.
Abone ol.
Güzelcik mi?
Güzelcik yani güzel bir anlam. Abone ol, like at, selam YouTube <coughs> yazmış.
Al bakayım koronalı insan.
Bu sekizinci döküşün üstüme.
<laughs> Sabahtan
Arkadaşlar ilk önce ismimi söyleyeyim. YouTube kanalımın adı Emir Yıldırım.
veriyorum.
İsmim Mehmet Emir Yıldırım. Yok, Yıldırım yok. Soyadımda Mehmet Emir Yıldırım var. Çok güzel videolar çekeceğim. Bu ilk video yüz abone gelirse çok mutlu olurum. yüz abone zor mu kazanılıyor?
Çok aşırı zor kazanılır.
iki milyon. Azen.
Sen buna üç beş abone gelirse bence şükret.
Bence de. <coughs> Arkadaşlar yani yaşım doksan dokuz.
Artı doksan dokuz bildirim.
Evet, evet. Bir tane dok bir tane dokuzu çıkartın kaç oluyor?
Bildirim kutusu gibi Emir. İşte Emir bildirim.
dokuz. Arkadaşlar dokuzdan bir tane.
Sen dokuz yaşında mısın?
Evet.
on, on bir. E o zaman bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Sen dokuz yaşındaysan ben ben yoğum ki o zaman.
Vallahi.
Ha. Yo varım da. Oğlum neyse, evet her neyse.
Arkadaşlar yani videoyu çok seviyorum. <laughs> Bu
Videoyu çok video çekmeyi olmasın o.
evet yanlış, hatalı.
Bak şimdi, bak şimdi iyi bak. Bu araba şeyleri, araba tamircilerinde var ya, arabanın altından çıkıyorlar.
Hı. Evet.
<laughs> Kamera.
En başta bu başladı.
Yok yok.
Allah'tan başlamadı yoksa iki.
Evet hadi neyse oğlum hadi. Oy elim.
Arkadaşlar normalde en sevdiğim oyun bundan da anlayacaksınız gibi futbol, basketbol. Yani YouTube'u seviyorum. Allah, Allah kalırsa Allah'tan orayı kesti.
Ay. <laughs> Evet neyse devam et.
Buna yüz abone gelirse söyleyeceğim.
Sen de ben.
Şaka şaka.
Hı?
Arkadaşlar buradaki gibi tekrar söylüyorum. Abone ol, like at ve selam YouTube. Ben niye bunu koydum?
Ben geldim.
Ben niye? Bir şey biz niye selam YouTube koymuşuz?
Ben geldim işte.
Durdurmadın değil mi?
Hayır. Neler oluyor hayatta?
Şaka şaka.
Evet neyse. Hadi kapanışını yap.
Arkadaşlar.
Kapanışını yap artık.
Evet arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Bence videonun
Konuşamam özürlüsüyümdür.
yani yani hiç
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Bu videonun yarısı kesilecek.
vallahi
Bir dakika falan olmaz.
yaptım. Şimdi de güle güle de güle güle.